Merhaba arkadaşlar. E, hacimlerin, e, prizmaların hacimlerinin nasıl bulunduğunu e, gösterdik. Şimdi bunların bir de ölçüleri var. E, nasıl alan bulduk? Alandan sonra <clears throat> şey yaptık. Neydi onun adı? E, ar, dekar, hektar ya da metrekare cinsinden bulduysak e, bu içine, kabın içine aldığı sıvı miktarını, yani suyu, zeytinyağını, atıyorum sütü, e, bunların da bir litre hesabı var. E, tabii litre hesabı olmadan önce de desimetre küp olarak da bir bulma şeyi var. <laughs> Bu, bu video biraz uzun olacak. <laughs> Arada da saçmalayabilirim. Artık kusura bakmayın. E, gerekli bilgileri ben buraya yazdım. Kilometre küp, hektometre küp, dekametre küp, metre küp, desimetre küp. Bak buraya yıldız koydum yanına. Santim, siz defterinize yazarken siz de yazarsınız. Santimetre küp, milimetre küp. Diğer tarafta kilolitre, hektolitre, dekalitre, litre. Bak metre yerine artık litre var burada. Desilitre, santilitre, mililitre. Ee, bunları e, hayatınızda gördünüz. Mesela kutu kolalar üç yüz otuz mililitre. İşte o sodalar iki yüz e, e, mililitre ya da yirmi santilitre. E, ya da süt alacaksınız. beş litre süt diyorsunuz. E, beş litre sütü e, yazarken litre diyorsunuz. E, bunlar, bunun gibi şeyler e, litreyle söylenebiliyor. Şurada esas birbiri arasındaki bağıntıyı gösterecek bölüm var. bir desimetre küp bir litreye eşittir. Şimdi gözünüzde canlanması için size bir desimetre küp gösteriyorum. Bu arkadaşlar on santim uzunluğunda, yani bir desimetre. <clears throat> bir desimetre en boy yüksekliği çarpalım. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. bir desimetre küp yapıyor. Şu şekilde de var. Bunun içine aldığı su miktarı bir litredir. Yani böyle almıyormuş gibi görünüyor ama içi dolmaya başlayınca bu işler böyle oluyor. <clears throat> Şöyle yapalım. Ee, on santim dedim. bir desimetre küpe eşit oluyor dedim. Şimdi bunların eni boyu yüksekliği bir, bir, bir. Hacmi bir desimetre küp, yani bir litre. Şekil olarak dursun. Ee, biz ne yapacağız? Bunları birbirine çevirmeyi anlatacağız. Videonun bu kısmında şu kilometre küp, metre küpleri çevirmeyi yapalım. Yani henüz litreye geçmedik. Desimetre küpteyiz. <clears throat> Ee, atıyorum iki desimetre küp kaç santimetre küptür? Ee, geçen sene beşinci sınıftayken çevre konusunu öğrendik. Çevre konusunda santimetre, bunları dönüştürmeyi öğrendik.
Ee, birer sıfır birer sıfır aşağı gittikçe birer sıfır ekliyorduk. Yukarı gittikçe birer sıfır atıyorduk. Sıfır olmayınca virgül olarak atıyorduk. Daha sonra metrekareyi öğrendik. Videolarda da var. İsterseniz tekrar izlersiniz alan sonrasında. Metrekarenin üzerinde iki yazdığı için e, ikişer sıfır ekleyip ikişer sıfır yok ediyorduk. Bu sefer en, boy, yükseklik üç bölümden gidiyor. Yani e, bir sıfır attığında üç tane birden gidiyor. Yani bir basamak indiğinde üç tane birden gidiyor. Ee, şimdi onlardan biraz örnek çözeceğim. Sonra litreye geçeceğim. Daha sonra desimetre ile litre yapacağım. Bu video biraz uzun olacak yani işin açıkçası. Ee, iki desimetre küp kaç santimetre küptür diye sormuş. Ee, <clears throat> yukarıdan aşağı indim. Bir basamak indim. üç tane sıfır ekleyeceğim. iki bin santimetre küp. bir santim şu kadar olduğunu düşünün. Şöyle. Şundan bunun içinde iki bin tane var. Yani o kadar şey, küçük bir şey. Ee, bakalım mesela yedi buçuk metreküp. yedi buçuk metreküp. yedi buçuk metreküp. Bunu nerede görürsünüz? Bunu su faturalarınızda görürsünüz. Evinize gelen su faturana bakın. Ne kadar kullanılmış? on beş metreküp kullanılmış. bir metreküpü atıyorum otuz lira. on beş ile çarpılıyor. Ee, faturanız üzerine de vergiler eklenince faturanız oluşmuş oluyor. yedi buçuk metreküp kaç desimetre küp? Yani litre olsun. Litreye çevirmiş olsun. Metreküpten desimetre küpe e, ne yapılıyor? üç tane sıfır eklenecek yukarıdan aşağı indiği için. üç tane sıfır eklenecek ama virgülümüz var. Bir tanesi virgüle gidiyor. iki tane sıfır hakkım kaldı. Onları ekledim. yedi bin beş yüz desimetre küp. Bak bu çok büyük bir miktar yani. yedi bin beş yüz litre yapıyor. Ee, bayağı şey. Kilometre küpe bakalım. bir kilometre küp. Yani bir kilometre küp, bunlar baraj gibi yerler düşünün. bir kilometre o tarafa, bir kilometre bu tarafa, bir kilometre de aşağıya gittiğini düşünün. Yani mesafenin baraj gibi yerler bunlar. Kaç e, metreküp, kaç ton? E, bir metreküp bu arada bir tona eşit ağırlık olarak bakacaksanız. Hani tarallar var. Bu bölgede ilaçlama, ilaç yapılıyor, ilaç atılıyor. Arkada taral var. İşte binlik taral falan dendiğinde bir ton e, şey oluyor, yük alıyor. Şimdi bir kilometre küp kaç metreküp olduğuna, yani kaç ton olduğuna bakalım. bir, iki, üç. üç defa üçer üçer gelecek. Yani üç, altı, dokuz tane sıfır eklenecek. Artık <laughs> nasıl bir rakamsa şöyle dokuz tane sıfır eklendi. Gördüğünüz gibi çok büyük yani. Ee, baraj gibi düşünün yani bunun. Binler, milyonlar, milyarlar. bir milyar metreküp yapıyor. bir milyar metreküp, bir milyar ton su demek yani. Ağırlığa da vuracaksak çok büyük rakamlar. Üçer sıfır gittiği için çok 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 büyüyor işler.
E, aşağıdan bir de sıfır götürmeli yapalım. yirmi beş bin e, ne olsun? Santimetre küp kaç e, desimetre küp yapsın, yani litre yapsın. E, şöyle yapalım. üç tane sıfır gidecek. bir, iki, üç. üçü gitti. yirmi beş desimetre küp. Gidecek şeyimiz yoksa, sıfırımız yoksa e, virgüle geçeceğiz. Bir tane de onlardan yapalım. yüz elli desimetre küp, yani yüz elli litre. Kaç metre küp olsun? Yani ton su olarak düşünürsek. Desimetre küpten metre küpe gideceğiz. Bu sefer üç sıfır atacağız. Bir tane sıfırım var, attım. E diğerleri ne olacak? bir, iki diye yer değiştirecek. Burası boş mu kalacak? Hayır. sıfır virgül on beş metre küp, yüzde on beş metre küp. Bu şekilde metreküpler birbirleriyle dönüşüyor. Umarım anlamışsınızdır. Anladığmadıysanız baştan bir daha dinleyin. Hemen bu bölümü kapatıyorum. Ee, gene devam ediyorum. Arkadaşlar burada üçer sıfır sıfır gidiyor ama burası öyle gitmiyor. Ee, burada üzerinde bir üç yok. Yalancıktan birler var ama biri de yazmak zorunda değil. Bunlar birer birer git, e, bir, üzerinde bir olduğu için yalancıktan görünmese de birer sıfır birer sıfır gidiyor. Yani bir litre, bir litre e, kaç mililitreye indi? bir, iki, üç basamak indiği için üç tane sıfır ekliyorum. üç mililitre. Atıyorum bir buçuk litrelik kola e, kaç santilitre diye sorsun. bir, iki birim indik. iki tane sıfır ekleyeceğim yani. Bir ilki bir virgül olduğu için ilki şuradaki basamağa gitti. Diğeri de eklendi. yüz elli santilitre oldu. Aşağıdan yukarı giderken de yine virgüller birbirine e, dönüşecek. E, onlardan da yapalım. Atıyorum yirmi beş mililitre. Kaç litredir? Tamam, litredir diye şey yaptım. E, şöyle yapalım. Mililitreden litreye gideceğim. bir, iki, üç tane sıfır atacağım ama hiç sıfırım yok. Şu an virgül burada. bir, iki, üç. Şu boşluklar ne olacak? sıfır. Önü boş mu kalacak? Hayır. Demek ki sıfır virgül sıfır yirmi beş litre yapar. Bu da e, bu şekilde e, anlamışsınızdır umarım. E, virgül atlatma, virgül şey yapma. Bunlara ilgili soruları yapınca canlı derste de yaparız. Ben videoyu çok da uzatmak istemiyorum çünkü yüklenmiyor. Yüklenmesi bayağı vakit alıyor. Ee, devam ediyorum. Şimdi bir de desimetre küplü litreli göstermek istiyorum. Atıyorum e, bin beş yüz desimetre küp kaç litre?
bin beş yüz desimetre küp bin beş yüz litredir arkadaşlar. Desimetre küple litre birebir birbirinin aynısının tıpkısıdır. Bir de değiştirmeli yapalım. iki buçuk metre küp, yani iki buçuk ton su demek, e, ebata vuracaksak. Metreküpten desimetre küpe gidiyoruz. Neden? Çünkü bunların arasındaki bağlantı bu. Metreküpten desimetre küpe gideceğiz. Milimetre küp bile verse önce desimetre küpe gidip sonra litreye gideceğiz. Metreküpü desimetre küpe indirmek için üç tane sıfır ekliyorum. Bir tanesi virgüle gitti. iki bin beş yüz desimetre küp. O da iki bin beş yüz, e, litreye eşit oldu. Bir tane de aşağıdan yukarı götürmeli yapalım. Ne yapalım? Mesela milimetre küp verelim yani çok şeylerden. Kaç tane? Ee, üç buçuk milyon. <laughs> Aa, bayağı litre bile yok yani. üç buçuk milyonda litre üç buçuk milyar falan anca şey olacak yani. Evet, şöyle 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 yaptım. Milimetre küp. Milimetre litreye çevireceğiz. üç, altı, altı tanesi gidecek. Aa, gerek varmışmış. <laughs> Hemen sildim arkadaşlar şöyle. Tamam. Milimetre küp. E, desimetre metre küpe gidecek diye hesap etmişim de o yüzden fazladan üç sıfır attım. üç, altı. altı tane sıfır gidecek. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha hakkım var. O nereye gidecek? Virgüle gidecek. Gitti. üç buçuk desimetre küp. üç buçuk desimetre küp nedir? üç buçuk litredir. E, burayı anladınız. Mesela şu üç buçuk litre kaç? Santilitre sorsun bu sefer. E, hemen şurayı sildim. Şuradan devam edeceğim. üç buçuk litreyi üç buçuk litreye geldiniz. üç buçuk litreye geldiniz. Ama adamlar sizden santilitre istiyor. İki basamak inilecek. bir, iki. iki basamak indiğimiz için sıfır ekleyeceğim. Ee, bir tanesi virgüle gidecek. Bir tanesi de eklenecek. üç yüz elli santilitre. En son defterinize yazmalık bir şeyler de bırakacağım. Ondan sonra bunlar çok kullanılar. E, kullanılar yani kullanılır. E, bir litre arkadaşlar on tane desilitredir. bir litre e, yüz tane santilitredir. bir litre bin tane mililitredir. Atıyorum beş yüz mililitre varsa yarım litre demektir. Yani öyle kafanızda şey yapın. Yani beş yüz mililitre e, içecekler olur. Ha, su olur. O pet şişelerdeki ufak sular beş yüz mililitre. Yani yarım litre. Yarım litrelik olmuş oluyor. E, bunları oralardan şey yaparsınız. Kutu kolalar mesela üç yüz otuz mililitre. E, o da sıfır virgül otuz üç litre yapar. üç sıfırını attım hemen. E, bunlar hızlı kafanızda şey olması gerekiyor. Yani litrelerin hepsi desimetre küp olduğu için bunlar aynı zamanda bir desimetre küptür. Hepsi aynı zamanda bir desimetre küp yani şunların. Şu ise mesela yarım litre olduğu için yarım desimetre küp. Öyle.
Ee, anlatacaklarım bu kadar. Bayağı uzun video oldu. Ee, umarım e, anlamışsınızdır. Geri kalanını canlı derste yaparız. Bol bol örnek soruları çözün, deftere yazın. Burada tahtadakileri de yazın. Görüşmek üzere. Bye.